Eğer bu videoyu izliyorsanız muhtemelen hayatınızı, en azından notlarınızı daha düzenli bir hale getirmek istiyorsunuz. Hatta notlarınızı metin dosyaları gibi farklı yerlere kaydediyor fakat çoğu zaman dönüp bir daha bakmıyorsunuz. Belki yerini bile hatırlamıyorsunuz. Kendimden örnek verecek olursam eskiden notlarımı rastgele metin belgelerine kaydederdim. Çoğu zaman da bir daha hiç bakmazdım. Hatta nerede olduklarını dahi hatırlamazdım. Daha sonrasında Notion kullanmaya başladım. Öncesinde benim için işkence veya karmaşa olan not tutma işlemi artık hayatımı inanılmaz kolaylaştırmaya başladı. Daha üretken olmamı sağladı. Notion günümüzde en popüler not tutma uygulamalarından birisi. İster webde isterseniz de indirerek kullanabilirsiniz. Her platform ile uyumlu çalışan Notion, Mac, PC, tablet ve telefonlara indirilerek kolaylıkla kullanılabilmekte. Hem ücretsiz hem de ücretli versiyonları olan Notion'da ücretsiz versiyonu kişisel kullanım için tamamen yeterli. Bu ücretsiz versiyonla istediğiniz kadar not tutabilirsiniz. Mesleğinizin ne olduğu fark etmez, herkese uygun birçok element bulunmakta. Ayrıca sadece notlarınızı tutmak için değil, notlarınızı organize etme ve yönetme konusunda da son derece başarılı. Tüm hayatınızı tek bir yerden yönetebilirsiniz desem yanlış olmaz. Notion ile yapılacaklar listesi, yani bir to-do list yapabilirsiniz veya aylık masraflarınızın takibini yapabilirsiniz. Ders notlarınızı tutabilirsiniz. Hatta CV bile hazırlayabilirsiniz. Notion'ın kurulum işlemini bitirdikten sonra bizi karşılayan ilk sayfa boş bir sayfa aslında. Ve soldaki menüden de yine boş bir sayfa açabiliyoruz artı işaretiyle. İlk sayfayı açtığımızda bizden beklenen şey bir başlık girmek. Ben notlarımı burada tuttuğum için ana sayfa olarak değiştireceğim ismini ve yukarıdan da bir ikon ekleyebilirim. Daha sonra tabii bu sayfaya yine görsellik katmak açısından bir kapak resmi ekleyebiliriz. Burada ilk başta Notion kendisi bir atama yapıyor. Bunu aşağı ve yukarı oynatabilirsiniz ayarlamak için veya kendiniz Notion'ın kendi galerisinden veya kendimiz bilgisayardan bir fotoğraf yükleyerek bunu yapabiliriz. Yine aynı zamanda herhangi bir internetten link vererek o resmi çekebiliriz veya Unsplash gibi bazı sitelerin kütüphanelerini kullanabiliriz. Ben burada düz bir hat seçeceğim sade olması açısından. Daha sonra Notion'da bazı önemli butonlar var. Burada satır başlarında artı butonuna bastığımız zaman Notion'da oluşturabileceğimiz elementler bulunmakta. Bunlar başlık olabilir, normal düz metin olabilir, to-do list olabilir, bir resim veya bir kod yazacaksak onları buradan seçip ona göre yazabiliyoruz. Daha sonra noktalı bir sembol daha var. Bu drag and drop, yani sürükle ve bırak işlemleri için kullanılmakta. Aynı zamanda seçtiğimiz element üzerine bazı değişiklikler yapmamızı sağlamakta. Örneğin background rengini değiştirebiliriz veya bir text'i başka bir elemente veya herhangi bir elementi başka bir elemente çevirmek için turn into kullanarak da bunu yapabiliyoruz. Yine delete ve duplicate işlemleri de buradan yapılıyor.
İlk başta ben bir motive edici bir söz yazıyorum en üstte. Bunu da Colout'la yapabiliriz. Buradan daha önce açmıştım, Seth Godin'in bir sözünü yapıştıracağım. Daha sonra yine yeni bir satıra geçip buradan database yazdığımız zaman Notion içerisindeki database yapılarını görüyoruz. Burada inline, full page, table view, board view gibi yapılar var. Biz örneğimizde burada ben gallery view olan yapıyı kullanacağım. Database seçtiğimiz zaman Notion bize sağ tarafta daha önce oluşturduğumuz bir veri setini mi yoksa tamamen yeni bir veri tabanı mı kullanacağımızı soruyor. Yeni veri tabanı seçtikten sonra böyle bir alan görüyoruz. Sağ yukarıda 3 nokta işaretinden veri tabanı ile ilgili ayarlamalar yapabiliriz. Ben burada başlığı kaldıracağım. Yine yukarıdaki yazıyı da kaldırabiliriz. Bunu direkt silemiyoruz fakat space'e basarsanız boş gibi duracaktır zaten. Yukarıdaki satırı iki farklı kolona böleceğim. Bu sayede daha güzel bir görüntü oluşacaktır. Burada yine az önce drag and drop gösterdiğimiz butonu kullanarak ben database'imizi sağ tarafa yanaştıracağım. Ayrıca sayfanın daha güzel gözükmesi açısından sağ yukarıdan small text veya full width yaparak metin fontumuzun büyüklüğünü veya sayfayı dar mı geniş mi kullanacağız onu seçebiliriz. Daha sonra ben biraz galeriyi sola çektim güzel gözükmesi açısından. Sol tarafa yine bir resim ekleyebiliriz boşlukta kalan kısma. Ben örneğin Steve Jobs'ın bir resmini seçmiştim buraya koymak için. Bu şekilde yanaştırırsak daha güzel duracaktır. Daha sonra burada yine tabii birçok maddemiz var. Daha doğrusu alanımız var. Örneğin ilk alana spor diyelim. Buradan da kendi içeriğini, sporun içerisine detay olarak ne yazmak istiyorsak onu kullanabiliriz. Örneğin ben burada ChatGPT ile örnek bir fitness programı yazdıracağım. Evet, hızlı bir şekilde kendisi zaten yazdırıyor. Buradan günleri sadece kopyalasak yeterli olur. Buraya direkt spora kopyalayacağım. Örneğin bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra diğer tarafa da örnek olması açısından okunacaklar yine yapabiliriz veya kitap listesi de olabilir.
Buraya yine detay olarak bir şeyler ekleyebiliriz. Mesela bunu to do list yapabiliriz. Okuduğumuz ve okumadığımız kitapları ayırabilmek adına. Kitap 1, kitap 2 yapabiliriz. Yine örnek olması açısından. Ve mesela kitap 1'i okuduğumuzu varsayalım. Onu select, yani seçili yapıyoruz. Üstünü çiziyor otomatikman to do list ise. Yine filmler koyabiliriz. Veya ders notlarını koyabiliriz ayrı bir yerde. Masraflarımızı koyabiliriz. Aylık masraflarımızı vesaire. Bu şekilde güzel bir görüntü oluştu aslında. Daha sonra aşağı inip ana sayfayı yine yapılandırmaya devam edecek olursak, burada yine artı butonuna basarak bir tane başlık seçiyorum. Haftalık yapılacaklar şeklinde bir veri seti oluşturacağım. Burada düz bir çizgi ile ayırmak için içeriği ben 3 kere çizgiye bastıktan sonra otomatikman kendisi böyle bir çizgi atıyor satır halinde. Daha sonra bir boşluk bırakıp alt tarafa da bir gün ve gün program yazacağız. Buradan arka plan rengini ayarlayabiliriz. Daha güzel gözükmesi açısından. Burada mavi renk güzel olacaktır. Ve altına da bir to do list yapacağız. Yani pazartesi günü yapılacaklar gibi düşünebiliriz. Tabii bunların güzel gözükmesi yine önemli. Alt alta çok anlamlı olmaz. Bu yüzden yaptığımız günü tek bir kolona yerleştireceğim ve satırı 4 kolona böldüm gördüyseniz. Şimdi bunu kopyalayarak diğerlerine de doldurabiliriz. Tamamdır. 7 tane zaten 7 gün var. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet, böyle bir haftalık yapılacak listesi veya tablosu oluşturabiliriz. Bu da aslında epey kullanışlı. Genel olarak ana sayfaya girdiğinizde hem notlarınızı görüyorsunuz hem de o hafta ne yapacaksanız haftaya genel bir bakış atmış oluyorsunuz aslında.
Daha sonra takvim oluşturabilmek için yine bir başlık seçiyorum ve Notion'da 3 çizgi yan yana koyduğunuzda genel yatay bir çizgi oluşturuyor sizin için. Yine element butonuna bastığım zaman buradan Calendar View seçiyorum ki takvim oluşturabileyim. Buradan yine yeni database diyorum ve sağ yukarıdan başlığımı kaldırıyorum. Burayı da her zamanki gibi tek bir space koyarak boş hale getirebiliriz. Şimdi takvimimize genel olarak baktığımızda şu an bulunduğumuz Ocak ayının bize içeriğini gösteriyor. Burada herhangi bir güne bir olay atayabiliriz. Örneğin burada Ahmet'in doğum günü başlığını koyarsak takvimde de Ahmet'in doğum günü şeklinde gözükecektir. Evet, gördüğünüz üzere. Buraya fotoğrafın altına yine resimler koyabiliriz. Ben menü koyuyorum. Burada da aslında farklı sayfalar yapmak istediğimde de buradan çok basit bir şekilde sanki bir web sitesi menüsüymüş gibi linklere basarak, yani daha doğrusu Notion sayfa linklerine basarak beni farklı sayfalara yönlendirmesini sağlayacağım. Örneğin okul, iş ve finans diyebiliriz. Bunları tabii metin değil sayfa yapacağız. Onun dışında yine bunların ikonlarını belirleyebiliriz. Örneğin okul için bina seçebiliriz. İş için bir iş çantası ve finans için de para işaretini seçebiliriz. Okula örneğin bastığımız zaman yine okul ile ilgili burada boş bir sayfa açıp okul ile ilgili notlarımızı alabiliriz burada. Örneğin okul ile ilgili notlar yazıyorum. Yine diğerlerini de bu şekilde doldurabilirsiniz. Evet, sayfamızın son haline genel bir bakarsak sade, kullanımı kolay bir sayfa oldu diyebilirim. Özellikle Notion kullanmaya yeni başlayan veya ilk defa böyle not tutacaklar için son derece kullanışlı bir sayfa. Tabii ki daha sonra notlarınızın yapısı değiştikçe veya notlarınız arttıkça yeni elementler de ekleyerek kişiselleştirebilirsiniz.